Aa! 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 Sen bir kimsin?
Ben yeşil zombiyim.
Aa!
Seni ısırdım. Vahaha.
Ahmet, Hulusi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor acaba içeride?
Bilmiyorum. Fatma bir git de kardeşine bak da gel hadi bakayım.
Tamam.
Hadi koş Fatma. Ne oldu Fatma?
Anne, Hulusi zombiye dönüşmüş.
Ne diyorsun?
Baba sen dün hani dönüşmüştün ya, onun gibi dönüşmüş, senin gibi.
Gene mi gelmiş?
He.
Aa, yine mi geldi o zombi ya?
Evet, cam açık.
Abo cam açık.
Hii, cam açık kalmış. Hulusi nerede?
Anne ayakları gözüküyor.
Aa,
Camı önce bir örtelim. Hulusi. Oğlum.
Hulusi.
Hulusi.
Ne olmuş Hulusi'ye?
Oğlum.
Hii,
Oğlum. Abo. Oğlum.
Hulusi yemyeşil olmuş. Ahmet senin gibi olmuş aynı.
Hulusi. Hulusi.
Hulusi.
Kendine gel.
Hulusi.
Oh.
Hii, ah.
Oh.
Aa.
Oğlum kendine gel oğlum.
Hulusi kendine gel. Ne oldu? Ne oldu sana böyle?
Anne bize geliyor.
Oğlum dur. Oğlum. Ha, ha.
Aa, Ahmet yakaladı.
Baba gel.
Aa.
Baba.
Ay. Gelin de kapıyı örtelim. Gelin de kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtün. Örtün. Hemen örtün kapıyı. Aa, ne oldu bu Hulusi'ye ya? Ahmet bir şey oldu mu sana? Hii, İnanmıyorum.
Oh.
Ya şunu yaptıklarına bak.
Gelemeyeceksin buraya. No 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 no.
Oğlum kendine gel.
Ne yapacağız peki Ahmet ya? Nasıl düzelecek Hulusi?
Sesi kesildi. Of.
Sesi kesildi evet. Ne yapıyor acaba?
Anne hiçbir yerde yok, gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Hayır.
Bakalım neredeymiş?
Gitmiş.
Ay bir yerden çıkmasın. Nereye saklandı acaba? Yok mu?
Fatma arkanda.
Aa, kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelin. Kaçın. Aa, Ahmet'i aldı. Ahmet esir aldı. İnanmıyorum. Aa, babanı esir aldı.
Baba.
Ne yapıyor? Görünmüyor ki.
Anne, anne babam nasıl duruyor?
Onu da mı zombiye çevirecek yine ya?
Ahmet kurtarılma. Babanı kurtar.
Bırak.
Kurtar babanı.
Bırak babamı. Bırak.
Hulusi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana böyle? Kaçın hadi kaçın.
Anne.
Ay, Hulusi.
Gel.
Hadi gel gel kapıyı ört kapıyı ört. Ya biz saklanalım mı? Biz saklanmamız lazım. Şuraya saklanalım mı diğer odaya?
Evet anne.
Ahmet. Hadi saklanalım hadi. Hadi hemen saklanalım. Ay nasıl sesler geliyor.
Anne ben montun arkasına saklanacağım.
Bulandık ama inşallah bizi fark etmez. Geldi Ahmet, sessiz olalım. Hii, bizi fark etti. Aa, ay dur. Fatma'yı aldı. İnanmıyorum. Aa, Hulusi, Hulusi ne yapıyorsun? Ablayı nereye götürüyorsun? Hii, İnanmıyorum ya. Hulusi bırak. Fatma'yı bıraksana. Bırak Fatma'yı, Ahmet götürüyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Bizi ısıracak diye bir şey de yapamıyoruz. Aa gitti. Hii, ne yapıyor acaba? Hii, Isırmış ya.
Isırmış.
Fatma bayılmış. Fatma bayılmış.